Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere özel İPAD ve 90 FPS yapımını göstereceğim. Bunun için de videomuzu baştan sona kadar izlemeyi unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Arkadaşlar bir şeyde üzgünüm. Çünkü videomuzda ses olmayacaktır. Ses kaydetmeyi unutmuşum. Şimdi başa koyabiliyorum. Sonralarda ses olmayacak. Lütfen videomuzu baştan sona kadar izleyin. %100 oluyor arkadaşlar. Olmuyor derseniz yorumlara yazınız. Ben yaparım size. Arkadaşlar oluyorsa da lütfen yorumlara da oluyor yazınız. Arkadaşlar şunu da demeyi unuttum. Play Store'ya giriyorsunuz. Oraya 90 FPS GFX Tool yazıyorsunuz. Orada çıkıyor size karşınıza. Orada üstten dördüncüye tıklıyorsunuz. Onu yükleyin ve videonun devamını izleyiniz. Zaten videoda 90 FPS, uygulamada 90 FPS yapımı ve İPAD 90 FPS yapımı var. Hangisini istiyorsanız onu yapın. Sadece İPAD'da var. Sadece 90 FPS de var. İkisi de oluyor.
Kill. Clear. Cover me.